Bizlere en sık sorulan sorulardan biri de sosyal medyada, internet üzerinden dolandırıcılık suçu işlemenin cezası nedir? Dolandırıcılık suçu Türk Ceza Kanunu madde 157'de düzenlenmiştir. Madde şöyle der: hileli davranışlarla bir kimseyi aldatıp onun veya başkasının zararına olarak kendisine veya başkasına bir yarar sağlayan kişiye 1 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası verilir. Nitelikli dolandırıcılık suçu ise Türk Ceza Kanunu madde 158'de düzenlenmiştir. Bu madde der ki, dolandırıcılık suçunun bilişim sistemlerinin banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle işlenmesi halinde 3 yıldan 10 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Yani dolandırıcılık suçunun internet üzerinden, sosyal medya üzerinden işlenmesi halinde nitelikli dolandırıcılık suçu işlenmiş olur.